Arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Biz bugün Bahar ve Banu Alya ile birlikte ne yapacağız kızlar? Jelibon yapacağız. Arkadaşlar evde doğal jelibon yapma tarifi gördük bir yerde. Biz de ilk defa deneyeceğiz sizlerle birlikte. Nasıl olacak, olacak mı, olmayacak mı hiçbir fikrimiz yok. Ama biz bunun için malzemelerimizi ayarladık arkadaşlar. Şimdi biz ilk etapta böyle 3 çeşit yapalım diye düşündük. Şu portakal suyumuz.
Arkadaşlar, bu ne dersiniz? Bunu içine alacağız.
Şırınga. Hayır anneciğim, ilk önce onu yapacağız. Jelatinimizi koyacağız. Bunların içerisine hafif o hani bu jelibonların koyu böyle kıvamı var ya, çok koyu da değil, çok cıvık da değil, böyle rahat rahat yiyebiliyorsunuz, yumuşacık. O kıvamı bu jelatinler verecek. Sığır jelatini aldık arkadaşlar.
Anne yeniyor mu?
İnternetten aldık biz. Hayır. Herhangi bir şeyin içine koymaya, onun dayanıklılığını arttırmaya, böyle uzun süre son kullanma tarihini geçmemesine falan fayda sağlıyormuş bu sığır jelatini. Arkadaşlar şöyle biz internetten aldık ama aktarlarda falan da bulunuyormuş.
Anne iki tane mi?
3 tane yaptık ancak, çünkü normalde bunları birer bardak meyve suyuna ya da evde ne suyunuz varsa neyle yapmak istiyorsunuz ona 3 kaşık sığır toz jelatini koyuyormuşuz. Ama ben hepsinden böyle farklı farklı tat olsun diye, böyle dışarıdan aldığımız o jelibonlar gibi böyle rengarenk olsun diye üçünden yarımşar bardak koydum. Şimdi biz bunları tencerelere koyacağız ama kaynatmadan bu jelatin çözündükten sonra altlarını kapatacağız. Bu gördüğünüz şırıngalarla çekeceğiz ve bu gördüğünüz, arkadaşlarımıza bunu göstermedik.
Alacağım.
Arkadaşlar biz sırf jelibon yapmak için bu ayıcıklı silikon kalıplarını aldık. Böyle minik minik.
Bir de bana.
Bir de daha önceden zaten elimizde olan kalpli kalıbımız var.
Anne! Anne bak.
Bir tanesi yırtık, ona koymayalım. Bana hatırlatın, tamam mı?
Hı.
Şimdi başlayalım mı?
Başlayalım. Çok heyecanlıyım.
Tamam.
Anne bunda.
Altını yakalım ikisini de.
Anne. Buraları koyacağız ya.
Evet.
Sonra dolaba koyacağız.
Evet, dolaba koyacağız. Zaten 5-6 dakika içinde anneciğim o şey yapıyormuş, soğuyormuş. Kısık ateşte olacak ama arkadaşlar, böyle çok harlı ateşte olursa çünkü çok koyu kıvam alıyormuş hemen.
Bunun gibi mi?
İlk önce şunları yapalım anneciğim.
Anne sen de ben dökeyim mi?
Arkadaşlar bu şeftali suyumuz. Onu anneciğim süzeceğiz. Onu en son yapalım.
Anne onu ben dökeyim.
Arkadaşlar bu da nar suyumuz. Acaba nar ekşi olacak biraz. Hani siz biraz ekşi seviyorsunuz ya, ondan yaptım ben.
Yes. Yes.
Şimdi
Anne ekşiler. Yüzümüze ekşitmeme yaparız.
bizim şu vardı. Şimdi biz karıştıralım anneciğim ikisini birlikte. Bana yardım edeceksiniz, siz karıştıracaksınız, tamam mı? Arkadaşlar birine şunu döktüm.
Anne ben de yapacağım.
Birine de şunu döktüm. Ay onun altı çok açık oldu arkadaşlar. Onu iyice kısıyorum.
Bence de anne.
Bahar sen şunu al anneciğim. Bunu böyle sürekli karıştır. Hayır onunla değil, bununla bak, içinde var. Bununla karıştır. Ya da onu ben karıştırayım, sen diğerini karıştır.
Ben de karıştıracağım.
Tamam, beraber karıştıralım. Dur anneciğim.
Anne ben onu karıştırayım.
Bak kıvam almaya başladı Bahar.
Ben de şunu karıştıracağım.
Karıştırın. Al. Karıştır anneciğim. Hiç durmadan karıştırın ama Banu dur anneciğim. Dur anneciğim, ben şöyle yapayım. Hafif hafif çözünecek arkadaşlar bunlar.
Anne az önce bir tane damla Şuradan.
Aa, arkadaşlar şöyle kenarda kaldı jelatinleri. Bahar her yerini eşit bir şekilde karıştırman lazım ama. Bunları kaynatmadan kıvam alınca arkadaşlar altını kapatacağız. Yani biz öyle izledik videoda. Bakalım olacak mı? Al Banu Alya'cığım sen karıştır bunu birazcık. Ver anneciğim ben ona bakayım.
Yoruldum.
Arkadaşlar hafif hafif kıvam almaya başladı gerçekten.
Anne şöyle mi?
Evet anneciğim aferin sana. Evet.
Anne ben elim yanıyor.
Bahar. Ne yapıyorsun kız? Daha jelibonları yapmadık ki.
<laughs> Anne koymayı öğreniyorum.
Birazdan hep beraber koyacağız onları, tamam mı?
Anne bak, anne şöyle yapacağız değil mi?
Evet çekeceğiz.
Çekeceğiz.
Sonra da minik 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 koyacağız onları.
Sonra. Anne çünkü bunlar çok küçük.
Evet arkadaşlar herhalde kıvamları oldu diye düşünüyorum.
Bak.
Arkadaşlar şimdi biz jelatinli meyve sularımızı ne yaptık kızlar? Hallettik herhalde.
Anne.
Çünkü biraz böyle bir tık cıvık olacakmış. Bunları arkadaşlar biz bu kalıplara koyduktan sonra dolaba koyunca o iyice koyu bir hale gelecek.
Arkadaşlar bu arada mis gibi kokuyor.
Evet arkadaşlar gerçekten çok güzel kokuyor.
Bakayım.
Bu jelibonlar bence çok güzel olacak kızlar. Bayılacaksınız ama bir şey söyleyeyim mi? Bu narlı birazcık ekşi olacak. Siz ekşi seviyorsunuz ya, o yüzden. Şimdi kızlar bu şırıngalarla çekelim ve kalıplarımıza koyalım, olur mu?
Anne. Anne.
Şöyle yapayım, ben bunu çekeyim. Siz böyle minik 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 bunları doldurun, olur mu?
Anne ben çekebilirim.
Ama birazcık şu an sıcak ya.
Ben de. Ha o zaman sen çek anne.
Evet şöyle ben çekeyim arkadaşlar.
Anne korkuyor.
Ay. Dur. Ay, hem kamerayı tutman lazım harcamanı tutabilir misin?
Tamam.
Sen kamerayı şöyle tut. Ben o arada çekeyim jelibonumuzu. Anneciğim evet. Şöyle arkadaşlar. Evet çektik. Şimdi ilkini ben yapayım, diğerlerini siz yapın, olur mu?
Tamam. Anne bunlar çok küçük.
Arkadaşlar biz şöyle çektik.
Ay ben seviyorum.
Miniş miniş ya. Çok tatlış oluyor kızlar.
<laughs>
Bir de çok eğlenceli gerçekten.
Gerçek mi?
Evet.
Anne şu birazcık tombiş oldu. <laughs> Tombiş tombiş.
Olsun. Kızlar şimdi ben ikinize de birer tane çekeceğim. Banu sana narlı çekeceğim. Bahar sana da şeftali.
Ay bana da nar.
Tamam. Ama şöyle yapalım. İlk önce şeftaliyi bitirelim, sonra nara geçelim. Çünkü o zaman tadı karışır.
Anne bence narı buraya. Anne ben tane bana.
Bunu karışık yapacağız. Bak bu sırayı şeftali yapacağız. Burayı narlı yaparız. Burayı portakallı. Sonra tekrar en başa döneriz. Olur mu?
Olur. Anne ben.
Çekebilir misin buradan?
Hayır ben çıkayım.
Tamam ben çekeyim, size vereceğim. Anlaştık mı? Hadi bakalım arkadaşlar, ben Bahar ve Banu Alya'ya doldurdum.
Oraya değil oraya değil.
Ha, sık anneciğim şöyle yavaşça. İşte bu kadar. Şimdi yana geçtik.
Bu kadar.
Allah! Banu Alya. Bir anda yapma. Bak azıcık azıcık.
Oy. Oh.
Oldu. Şimdi şu sırayı da yapalım birazcık. Sonra Bahar yapacak.
Hadi ben de.
Acaba tadı nasıl olacak? Tamam Banu Alya bitti. Şimdi Bahar'da sıra. Bahar devam et bakalım. Eğlenceli mi?
Çok eğlenceli.
Yana geç bakalım. Ayıcıklı ayıcıklı çok güzel olacak bunlar.
Bence de.
Bunları bitirdikten sonra arkadaşlar biz şu narlı olana geçeceğiz. En sonda portakallıyı yapacağız.
Oy, onu taşıyordu şu.
Bakalım nasıl olacak. Olsun anneciğim, bir şey olmaz.
Anne yiyeyim mi?
Arkadaşlar biz portakallı olanı da jelatin içinde erittik. Şimdi bunu da kalıplarımıza dökeceğiz arkadaşlar. Kalıplar nerede? İşte biri burada. Şöyle çekeyim ben.
<laughs>
Evet arkadaşlar. Acaba bunun tadı nasıl olacak?
Ben.
Bunu da çok merak ediyorum.
Anne onu da çok merak ediyorum ha.
Değil mi? Ben de. Allah. Evet, çok eğlenceli ama azıcık kenara taşırdım.
Nereye taşıdın? Şuraya mı?
Evet.
Ha, bir tane de ben yapayım mı?
Tamam anneciğim, dur benim bitsin. Ya siz ne yapıyorsunuz?
Anne bak ben burada duruyorum.
Niye birbirinizi itiyorsunuz?
Ben üzerime dolduruyor.
Ben burada duruyorum. Ben burada duruyordum.
Tamam, ikinize sıra. Banu Alya ilk önce ablan istedi. Ablana vereceğim.
Yok, ben istedim. Hayır anne, ben tam da
İlk önce kardeşini yapsın mı?
Hayır.
etmiyor işte. Ben oraya geçeceğim.
Tamam gel Bahar, al bakalım. Gel.
Hayır, ben oraya geçecektim.
Gel gel gel. Tamam gel sen oraya geç. İsterseniz ben gideyim kızlar. Siz kendi kendinize yapın.
Tamam.
Olur mu?
Buraya mı?
Kim çekecek sizi videoya? Evet anneciğim, oraya yapabilirsin.
Sen kapıdan çekersin.
Aferin sana, oldu işte.
Anne.
Allah, ne yaptın kız, mahvettin her yeri.
<laughs> Anne çünkü çok zor sıkılıyor.
Ben video çekelim.
İstersen ben yapayım. Bunun içinde portakal tanecikleri de vardı.
Anne elim yandı.
Elini yıka anneciğim soğuk suyla.
Ay.
O yüzden onları almadığım için ben biraz dedim değişik bir tat versin diye böyle yaptım. Acaba olacak mı olmayacak mı ben de bilmiyorum. Allah. Ah!
Anne çok zor sıkılıyor.
Ne oluyor Bahar? Bu niye böyle oldu?
<laughs>
Aa! Mahvoldu.
Anne, ben ne yapacağımı biliyorum.
Bahar bir selpak ver. Selpak getir anneciğim.
Anne bak babam da orada.
Aa! Bahar babasının hayalini görüyor.
Baba?
Babam falan yok orada.
Burada, burada, burada.
Nerede? Gökhan'cığım gel ya.
Ne yapıyorsunuz ya?
Jelibon yapıyoruz baksana.
Elim yandı, hala da yanıyor.
Oo, çok güzel olmuş.
Bilmiyorum nasıl olacak. Tadını merak ediyoruz. Bunların ama donması lazım. Sen de çok seviyorsun ya, beraber yersiniz.
Güzel, şu koyu renkler ne?
Bunlar narlı, şu üsttekiler
Ekşi.
Baba, hatta bir tanesi oldu.
şeftalili, bunlar da portakallı yaptık.
Oo, çok iyi, çok iyi olmuş.
Her çeşitten yaptık arkadaşlar.
Tane de ben.
Anneciğim bir de şu kalpli kalıplarımızı
Anne onu ben.
Bir tanesi oldu.
dolduralım.
Anne.
Göstereyim mi baba?
Dur bakalım.
Dolapta mı?
Hı bak. Donuyor.
Tamam, dursun, donsun, soğusun.
Bakayım.
Donsun, acele etmeyin. En az 10 dakika 15 dakika durması gerekiyormuş arkadaşlar dolapta.
Anne bir tane de ben sıkacağım.
Al.
Ben de çizeceğim. Ben de çizeceğim.
Al bakalım. Tamam, kavga etmeyin ya.
Benim hakkım.
Tamam siz yapın, hep beraber yapıyoruz zaten.
Benim de hakkım.
Anne Anne orası yırtıktı.
Ama dede ablam yapıyor.
Tamam, şu tarafa yap.
Ben hiç yapmıyorum.
Bahar bir tanesini de kardeşin yapsın. Banu Alya küsüyor bize çünkü. Yap onu. Bak Aselmira da içeriden bağırıyor arkadaşlar. Herhalde o da yapmak istiyor.
O anne.
Ver bakalım, şimdi sıra Banu Alya'da.
Ama elim çok kötü yandı ama.
Al bakalım Banu Alya'cığım.
Sıcak mı?
Sen de yap.
Çok sıcak.
Tabii sıcak çünkü soğuyunca bu hemen jel olduğu için içinde donuyormuş.
Donuyor mu?
O yüzden biz de hemen kalıplara koymak istedik. Beraber yapalım Banu Alya.
Korkuyorum.
İşte oldu. Tamam. Şimdi arkadaşlar biz bunların hepsini dolaba atacağız. Sonra sonuçları sizle paylaşacağız. İnşallah güzel olur arkadaşlar.
Anne şunu yapmadık.
Çünkü çok uğraştık. Onu da doldururum anneciğim ben şimdi. Arkadaşlar beklediğimiz an geldi. Sonunda jelibonlarımız dondu arkadaşlar.
Anne çıkartıyorum ben.
Şimdi silikon kalıplardan.
Anne niye çıkmıyor?
Anneciğim bunda var mı da çıksın Banu Alya?
Bunda niye çıkmıyor?
Evet, Bahar ilkini çıkarttı anneciğim, ver arkadaşlarımıza bir gösterelim şeklini.
Ben de çıkartayım.
Aa, direkt jelibon, ayıcık jelibon olmuş bu Bahar.
Dur ben de bir tane çıkartayım.
Banu Alya gördünüz mü?
Evet.
Kolları falan minnacık ya. Çok tatlış olmuş arkadaşlar.
Anne ben de çıkartıyorum.
Hadi kalpleri de çıkartın. Anneciğim o portakallıyı diye en son yapmıştık arkadaşlar. Şekli birazcık tabii değişik olmuş. Banu Alya tadına bakmak ister misin portakallının?
İsterim.
Bak bakalım tadına. At bakalım ağzına. Nasıl tadı?
Cücelim birazcık ekşi.
Şuna bakın arkadaşlar.
Şeker katmadık arkadaşlar biz. Banu Alya birazcık beğendi, birazcık beğenmedi herhalde.
Hayır.
Tadı yok mu?
Hı?
Nasıl yok ya? Banu Alya bir de şunu ye anneciğim, bunun tadı var mı? Aslında kıvamı gayet güzel olmuş.
Yok.
Onun da mı tadı yok?
Yok.
Allah Allah, biz içine böyle şekerli bir şey katmadık ondan.
Hem de çok kötü.
Güzel değil mi?
Bunu da belki.
Bu narlıydı çünkü anneciğim. Bunun ekşi olacağını biliyorum. Ekşi jelibon olsun diye yaptık bunu böyle. Dur şunu çıkartayım.
Anne ben şunu da çıkartayım.
Çıkart bakalım.
Ay.
Bana yardım edin kızlar, çıkartalım şunları.
Dur ben.
Şöyle arkadaşlar şunu da çıkartmaya çalışıyorum ama.
Anne ulan tadı çok kötü.
Ya güzel olmamış mı bunlar?
Anne şuna bak. Ben alacağım.
Arkadaşlar tam istediğim gibi oldu aslında ama tadı nasıl?
Benimki o.
O narlıydı. Narlının tadı nasıl?
Bakayım.
Çok acı.
Ekşi mi? Ama siz ekşi seviyordunuz kızlar. O yüzden onu ekşi yaptık.
Anne alamıyorum şunu.
Dur.
Anne bunu neden böyle oldu?
İşte anneciğim kalpli, bak kalbimizi de gösterelim arkadaşlarımıza. Arkadaşlar bakın kalp şekilleri güzel oldu.
Bu da ayıcık.
Arkadaşlar bu arada abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Şunlar da jelibon. Evet arkadaşlarımızdan biri yorum yapmıştı. İsmi Nare'ymiş.
Ay.
Buradan Nare'ye de selamlar yollayalım. Nare seni kocaman öpüyoruz. Arkadaşlar siz de yorum yapmayı unutmayın. Çünkü yorum yaparsanız isimlerinizi okuyabiliriz diğer videolarımızda.
Yarım yok.
Nerede yarısı Bahar? <laughs> Kızım tadı yok falan diyorsunuz ama sürekli de yiyorsunuz. Sizce arkadaşlarımız bu jelibon denesin mi denemesin mi?
Deneşin.
Denesin.
Yani arkadaşlar idare eder. Tabii bu doğal olduğu için dışarıdaki jelibonlar kadar güzel olmadı.
Bakayım.
Ama deneyip tadına bakabilirsiniz.
Anne çok yumuşak.
Evet hadi bir arkadaşlarımıza bay bay yapalım.
Bay bay arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay.
Sizi çok seviyoruz.
Bay bay.
Kızlar ne yapıyorsunuz burada?
Anne oyun
Ya kızlar, size bir şey söyleyeceğim. Benim çok canım sıkıldı. Çok uzun zamandır da saklambaç oynamıyoruz. Oynayalım mı?
Anne tospik de burada.
Tamam, Tospik de saklansın o zaman. Tospik'i de bulmaya çalışayım. İlk önce ben yumuyorum. Kabul müsünüz ikiniz de?
Evet.
Evet.
Tamam, nereye yumalım?
Şuraya.
Nereye? Ebeleme yerimiz neresi olsun? Anneciğim orası çok şey dar. Şuradan geçerken falan kafanızı çarparsınız.
Şuraya.
Nereye? Orada olmaz. Bence buraya. En güzel yer hem ortada hem de istediğiniz yere saklanabilirsiniz. Tamam mı? Burası.
Şuraya.
Bakmadım.
Tamam. Gerçekten bakmıyorum. Herkes güzel bir yere saklansın, tamam mı? Ama sobelince ağlamak mızlamak yok. Anlaştık mı? Tamam, hadi yumuyorum. 1, 2, 3. Banu Ali orada gördüm seni bir kere, oraya saklanma. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Önüm, arkam, sağım, solum saklanmayan ebe, sobe. Acaba neredeler? Mutfakta birisi var mı? Ay ama ya buraya girersem? Ya salonda saklanıyorlarsa? Şu tarafta biri var mı? Bakayım. Orada da kimse. Ay bir ses duydum. Ses duydum. Şuradan bir ses geldi. Bahar mı Banu Alya mı saklanıyor orada? Bahar, Banu Alya. Allah! Banu Alya sobeledi arkadaşlar ya. Banu Alya. Bekle burada. Banu Alya. Banu Alya içeride birisi var. Kesin ablan içeride. İçeriden ses geliyor. Kesin Bahar burada. Zaten senden başka kimse kalmadı. Çık bakayım. Gökhan iyi de sen oynamıyordun ki. Sobe sobe sobe. Sen nereden çıktın ya?
Ya.
Sen oynamıyordun ki en başta.
Nasıl oynamıyor? Ben de oynuyorum.
Sen de mi oynuyorsun?
Ebeleyemedim, tamam. Şimdi kim kaldı?
Tamam. Bahar kaldı. Sessiz olun, Bahar'ı bulacağım.
Ben ablamın yerini biliyorum ama söylemem.
Tabii ki söyleme anneciğim, haksızlık olur.
Buraya ben de yedim.
Bahar.
Yok. Vallahi unuttum ablamın yerini.
Bahar. Salonda ya. Eminim ki salonda. Bahar. Aa, arkadaşlar kalmadı. Allah. Aa, Bahar ya. Anneciğim ya.
Ödüm koptu.
Tüh, bulacaktım seni. Bahar da sobeledi.
Bir tek ben yenildiğime göre ben yumuyorum o zaman. Ben buraya yumuyorum arkadaşlar.
Babanız yumuyor. Tamam, sen oraya yum.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7,5, 8,5, 7,5, 5,5, 4,5, 3,5, 5, 6, 9, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17.
Kızlar saklan saklan saklan. Saklan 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 çık.
Önüm arkam sağım solum saklanmayan ebelerim söbelerim. Saklanmayan ebelerim söbelerim.
Kim arkadaşlar? Ben buradayım.
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
Bahar saklan, Bahar saklan. Bahar. Bahar saklan.
Arkamdan biri geçti, fark etti. Şimdi yakalamaya gidiyorum.
Ay.
Ebe sobe.
Arkadaşlar buraya geliyor.
Neredesiniz?
Arkadaşlar buraya geliyor.
Neredesiniz? Neredesiniz? Bulacağım şimdi sizi. Bulacağım şimdi sizi.
Sobe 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 sobe. Sobelendin. Oh canıma değsin.
Sen nerede? Sen.
<laughs> Var çak anneciğim, çak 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 çak.
Bana ne? Bana ne?
Oley!
Böyle oyun olmaz.
Üçümüz de sobeledik.
Böyle oyun olmaz. Hile var bu işte.
Üçümüz de sobeledik.
Hile var bu işte.
Kızlar, babanıza bir ceza verelim mi?
Neredeydiniz siz? Neredeydiniz siz? Ne cezası veriyorsunuz?
Sen çünkü üçümüz de sobelendin yani üçümüz de.
Bana hiçbir ceza veremezsiniz. Ben hiçbir cezayı kabul etmiyorum.
Kızlar ne ceza verelim babanıza? Hadi söyleyin, bulalım.
Hiçbir şey.
Ya bir ceza verelim ya.
5 tane şınav çekeyim.
Bence de 5 tane şınav çeksin.
Tamam, içeride çekeceğim.
Hadi çek.
İçeride çekeceğim.
Çeksin hadi. Kızlar.
İçeride çekeceğim. Hatta ben bunları 5 kere havaya kaldıracağım.
Ya sonra?
Füze gibi. Gel.
Nasıl?
Gel.
Nasıl kaldıracaksın?
İlkbahar'a gel. Gel.
Oo!
Gel.
Bakalım nasıl kaldıracak.
Yo. 1, 2,
Bahar dikkat et. <laughs> Bahar dikkat et, düşeceksin.
1, 2, 3, 4, 5.
Banu Alya çık, Banu Alya çık. Oo tamam, Bahar hoplattı.
Bahar gitti.
Tamam sen geç bakalım.
Gel bakalım.
Sıra Banu Alya'da, çekil anneciğim.
Gel.
4 tane.
Seni 5 kere yapıyorum. 6 kere. 1, 2, 3 zıpla. Tut tut.
Hop.
Buralardan uç. Oo, bu nasıl olur, uçuyor.
Oo, Banu Alya uçuyor arkadaşlar.
Uçuyor.
Yavaş yavaş <laughs> yavaş.
<laughs> Yavaş düşüyor. Yavaş. Yavaş düşüyor.
Bahar yavaş anneciğim, yavaş yavaş. Hayır yavaş.
Senin ya tamam ya, bırak ya.
Tamam tamam, tekrar babanız yumuyor, tamam.
Böyle oyun mu olur ya? Hayır ya. Böyle oyun olmaz.
Bahar anneciğim bırak, babanız da sıra.
Bırakın, bakın, bak bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Yine babanız yumuyor.
Böyle oyun olmaz. Şimdi bak ne yapıyoruz biliyor musunuz?
Ne yapıyoruz?
Şimdi saklambaça devam ediyoruz.
Tamam.
Ebe değilim.
Ebe değilim. Banu Alya.
Bana ebe. <laughs> Bana ebe oldu. <laughs> Ya bana.
Aa, Banu Alya sobe.
<laughs>
Aa, ne yapıyorsun kızım? Aa, ay ne oldu?
Gel, gel, gel. Tam yumdu, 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 saklanalım.
<laughs> Aa, gitti.
Gitti mi? Bana ya.
Banu Alya ama böyle olmaz ki anneciğim.
Tamam gel, tamam gel, ben yumuyorum gel.
Ya niye dalga geçiyorsun sen de çocukla? Banu Alya gel, baban yumuyor, baban yumuyor, gel.
Tamam gel. Gel ben yumuyorum gel.
Gökhan sen yum ya, sen haksızlık yapıyorsun. Üçümüz de sobeledik seni.
Gel böyle haksızlık.
Hadi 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 yum çabuk.
Lan sobelediniz ama ben hepinizi havaya kaldırdım.
Hayır beni kaldırmadın, o yüzden sen yumuyorsun.
Gelmiyor ya.
Yum.
Tamam o zaman hadi.
Git. Ay geldi işte Banu Alya.
Ha geldi, geldi. Hadi yum Banu Ali, hadi.
Hayır hayır Gökhan sen yumuyorsun, haksızlık yapma.
Hadi. Hadi ne alırsın, ne alırsın.
Ben yumuyum.
Ya, tamam be, hadi be.
Yumsun babanız yumsun hadi.
1, 2, 3, ebesi böyle gördüm hepinizi burada.
Hayır olmaz. 20'ye kadar sayıyorsun.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 16, 16, 16, 16, 17, 18, 9, 20.
Çabuk çabuk çabuk.
Önüm, arkam, sağım, solum, ortam, üstüm, çatı katı, her yer ebelerim, söbelerim hepinizi.
Arkadaşlar. İnşallah beni burada bulamaz. Arkadaşlar buraya geliyor ya. İnşallah beni sobelemez.
Neredesiniz? Neredesiniz? Bana ne? Bana ne? Seni beni ya.
Arkadaşlar buraya geliyor.
Ses yapmamamız lazım şimdi.
<laughs> Sobe sobe sobe.
Bahar bu.
Kapının arkasına niye bakmıyorsun şaşkın?
Dedem bilmiyorum.
Bahar'ı bulacağım.
Bahar'ı bulacak şimdi.
Ben abla görmedim. Tek bir yere gidiyordum ama unuttum acaba.
Koş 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 oley.
Sensin. Hile, hile yaptın. Sen hile yaptın.
Hayır hayır.
Sen hile yaptın.
Kesinlikle hayır.
Çabuk geç. Çabuk geç.
Hayır.
Sen yumacaksın. Çabuk geç.
Evet, doğru.
Ya.
Hile yaptı. Benim yerimi söyledi.
Sus kız.
Kime söyledi? Söylese ben ebelerim.
Sus kız.
Nasıl söyledi ya?
Seni savundum. İyi tamam, bir daha seni savunmuyorum. Tamam, ben yumuyorum.
Tamam mı?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Bakmak yok.
Önüm, arkam, sağım, solum saklamayın. Ebe, sobe. Arkadaşlar yine şuradan bir ses geliyor. Sobe, sobe, sobe. <laughs> Yani buraya saklanıp nasıl sobeleyeceksin?
Yetişemedim ya.
Banu Alya sobe, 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 sobe.
Hayır, tuttum, tuttum, tuttum.
Hayır.
Söylemedi.
Hayır, hayır sobeledim. Çık Banu Alya.
Ya bu yerde.
Hayır çık. Banu Alya çık. Şimdi su.
Bahar içeride, içeride, içeride.
Ben görmedim.
İçeride, içeride.
Hayır karışmayın, karışmayın. Üçünüzü de sobeleyeyim de görün siz bakayım. Bahar! Bahar sobe, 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 sobe.
Ya birbirinize sobeleyin.
Sandım.
Evet arkadaşlar.
Birbirinize.